CNC Torna'da takım sıfırlama. CNC Torna'da takım sıfırlamadan önce yazılan programa bakmak gerekiyor. Hangi katerler kullanılıyor? Eğer hem kaba kateri hem finish kateri kullanılıyorsa önce finish kateri kullanılır. Çünkü finish kateri bu CNC Torna'da bir nolu istasyondadır. Önce handle modunu alıyorum. 1'e aldım. Index diyorum. Ve değişti. Şimdi iş miline bir miktar devir veriyorum. Bir miktar devir verdim. El çarkı vasıtasıyla takım parçasının alnına değdirecek yüzeyde Z ekseninde toz pası alınır. Yani X, Z ekseninde el konimi çeviriyorum. Z ekseninde 100 mikron alıyorum. Z ekseninde el konimi çeviriyorum. Sonra X'e geliyorum. Sonra Z'ye geliyorum. X'e geliyorum. Şimdi alın tornalama yapıyorum. Sonra sistem kontrol ünitesinden offset'e basıyorum. Sistem kontrol ünitesinden offset'e basıyorum. Sonra ekranın alt menüsünden offset'e basıyorum. Sonra ekran alt menüsünden Geom tuşuna basıyorum. İmleç takımın offset numarasında Z sütununa getirilir. Z sütununda bir nolu istasyon, bir nolu kater Z0 yazılır. Z 0 yazılır. Ekranın alt menüsünden de Measure'a basılır. Takım parçanın çapına değdirilir. Şimdi bir sonraki işlem. Z ekseninde toz pası alınır. Toz pası alınır. İş mili durdurulur. Reset'e basıyorum. İş milini durduruyorum. Kumpasla parçanın çapını ölçüyorum.
Parçamın çapı 39 milimetre. Ölçülen değeri not ediyorum. Ekranda X sütununa geliyorum. Ekranda imlecimi şuraya basıyorum. X sütununa geliyorum. Ve 39 milimetreydi. X 39 yazıyorum. Sonra ekranın altından Measure'a basıyorum. Sonra kesici takımı Home'a gönderiyorum. Önce X'i gönderiyorum. X'e basıyorum. Sonra Z'ye gönderiyorum. Şimdi sıra geldi kaba kateri çağırmaya. Handle'a aldım mod anahtarımı. 7 numaraya aldım. Index dedim. Ve kaba katerimi çağırmış oldum. Sonra şöyle Z ekseninde hareket veriyorum. Sonra eksi X ekseninde hareket veriyorum. Tekrar Z ekseninde hareket veriyorum. Eksi X eksenin, pardon, X ekseninde hareket veriyorum. Koyuyorum, çeviriyorum. Tamam, kağıdımızı koyduk. Offset'e basıyoruz.
Zaten şey ekranındasın abla. Work değil, offset'teyken hangi takımdasın mesela şu an? 7. takımdasın.
Evet.
Kaba kater geldim buraya doğru.
7'ye doğru geldim.
Z0 Measure.
Z0 measure. Şimdi X ekseninde kağıt koyuyorum.
Şimdi takıyorum bu alüminyum. Bunu takıyorum içine. O parçadan bundan 3 tane yapıyorum.
Oynatıyorum kağıdımı. Tamam.
Kestim. Kestim orada kanca gibi bir şey var.
Sonra offset'e basıyorum.
Kestim onu. Ondan sonra diziyorum.
Ekrandan da offset'e basıyorum.
Burada şey var. Kanal şeyi var. Yani kanal var. Ondan sonra vida var. Onu çektim mi?
Sonra
Aga
X0
şöyle onu çektim. Şöyle bir şey var, parça var. İçine vidayı açıyorum. 20 çarpı 20 Elimle vida gönder diyor.
X0 measure diyorum. Takımı sıfırlamış oldum.
Her yaptığım yapıyorum hala.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.